Herhangi bir konuşman, temasın olmadı.
Hiçbir ne selam aldık ne selam gönderdik, ne bir telefon görüşmemiz oldu ya da bunun dışında akıllara gelebilecek herhangi bir şey.
Sağlık Bakanlığı'na tıbbi cihaz sattığın iddiası doğru mu?
Sağlık Bakanlığı'na tıbbi cihaz sattığım iddiasını da yine bu Sağlık Bakanlığı'ndan para kazanma hikayesi var ya. O Sağlık Bakanlığı'na para kazanma hikayesini de suç duyurusunda bulunacağım şeyde pazartesi günü. Sağlık Bakanlığı'nda hangi ihaleye müdahale etmişim? Yahut herhangi bir bakanlıkta hangi ihaleye müdahale etmişim? Herhangi bir devlet merciinden, devlet kasasından benim parama, benim hesabıma, benim yakınlarıma herhangi bir şekilde bir para gelmiş. Pazartesi günü yine bunda suç duyurusunda bulunmaya hazırım. Yani şu an avukat arkadaşlarım hazırlıyor.
Yani herhangi
Herhangi bir bakanlıktan herhangi bir şekilde para kazanmış mıyım?
bir bakan yardımcısından bahsediliyor. Bir bakan yardımcısından bahsediliyor. İsmini vermeyelim. Yani HD isimli bir bakan yardımcısından bahsediliyor. Sağlık Bakanlığı'nda bu kişi üzerinden tıbbi cihaz ya da maske, kit ya da ilaç satışına aracılık ettiğin iddia ediliyor. Bu doğru mu?
Doğru değil. Bununla ilgili de ilgili Türk yargısını da harekete geçmeye davet ediyorum. Zaten ben kendim bunlarla ilgili hepsini yapacağım.
Sezgin Baran Korkmaz.